Annem?
Bebeğim, matematik sınavı açıklanmış. Kaç aldın?
Ha şey, e, yüz aldım. <laughs>
Aa, göster o zaman. Kesin yalanımı yakalayacak.
Tamam.
Gerçekten yüz almışsın Sıla.
Ne? Sa ha yani evet evet. <laughs> Zeki kızımdır biliyorsun anneciğim.
Seninle gurur duyuyorum. Sıla, partiye geliyorsun değil mi? Kiminle geliyorsun?
Ya e- evet evet şey. Ahmet benimle gelecek.
Ahmet sana bakmaz ki. Sıla, baloya gidiyoruz değil mi?
E, evet.
Bu nasıl olur ya?
Sana söylemiştim. Evet, burada gerçekten garip şeyler oluyor. Denemem lazım. AirPods'um var. Ağzından ne çıkarsa gerçek oluyor. Ne bu? Çekim yasası veya manifest falan mı?
Sıla, benimle alışverişe gelir misin? Para harcamamıza gerek yok.
Tabii gelirim. Zaten ben milyonerim biliyorsun.
Ne? Bekle, ne oluyor burada?
Bekle, hayır.